Herkese selam. <laughs> Totonu ısırırım senin. Heh. Heh. Hoş geldiniz. Bugün size favori saç bakım ürünlerimi göstereceğim. Ara ara size videolarla saç bakımımı nasıl yaptığımı gösteriyordum ama çok uzun bir süredir hiçbir şekilde favorilerimi göstermedim. Hem şampuanlar, hem maskeler, hem kuru saç yağları falan filan her şeyi bu videoda göstereceğim size. Bir sürü seçeneğiniz olacak, hiç merak etmeyin. Yani kendinize böyle bir saç bakım rutini oluşturmak istiyorsanız bu video tam olarak sizin için, size göre. Kullandığım, çok sevdiğim, eskiden kullandığım, tekrar tekrar satın aldığım her ürünü size anlatacağım. Ama böyle <laughs> abartmayacağım çünkü eğer ki bütün favorilerinize gösterirsem emin olun bu video bitmez. Yani ben saç bakım ürünlerini su gibi içen bir insanım. Cilt bakım ürünlerim bile bu kadar çabuk bitmiyor benim. Saç bakım benim hayatımın bir büyük parçası, büyük bir kütlesi ya. Şimdi benim saçlarım ilkokul zamanlarımda inanılmaz gürdü, inanılmaz kalındı ve asla şekil almıyordu. İnanılmaz dalgalıydı falan. Ne yapacağım ben dedim. Çocuğum yani. Düşündüm düşündüm, dedim ki ben saç bakımına başladım. Gliss'in bu gold ve siyah çift fazlı böyle saç bakım spreyleri vardı. Ondan aldım. Bir de Elsev'in kuru saç yağını aldım. Ve onları düzenli olarak kullanmaya başladım. üç ay sonra benim saçlarım kendine geldi. Yatıştı, güzelleşti falan. Dedim ki tamam, bitmiştir olay. Bir saç bakım videosu atıyorum. Bir hafta sonra bana şey yazmaya başlıyorlar D M'de. Kardelen ne zaman tekrar saç bakım videosu çekeceksin? Minik bir anıdan sonra o zaman ürünlere geçelim. İlk şampuan. Bu Dombili Baykuş. Şu an bu şampuanı kullandığım için ilk kullandığım şampuandan bahsedeceğim. Saçlarımdaki bu görüntünün sebebi hiçbir saç bakım ürünü değil. Tamamen bu şampuan ve bu şampuanın saç kremi. Bu D P'nin Daily Perfection'ın pamuk sütü ve buğday proteini içeren, tuz içermeyen şampuanı. Yıkandıktan sonra saçlarımın birkaç gün boyunca şampuan kokmasını istiyorum. Ve bu şampuan bana onu veriyor bir kere. Çok güzel temizliyor. Tuzsuz olmasına rağmen hafif böyle bir köpürüyor. O temizlik hissine varıyorsunuz. Çok beğendim. Üçüncü yıkamam, daha yeni tanıştığım bir ürün ama çok çok beğendim. Önermem gerekiyor. İlerleyen zamanlarda yine size bahsederim mutlaka. Zaten storylerimi izleyenler bilir. Ben sık sık böyle ürünlerden falan size bahsediyorum. Yeni gelen ürünleri gösteriyorum. Bakalım. Çok beğendim. İlk önerim. Sonraki favori şampuanım Bioxy'nin kepek karşıtı termal su içeren şampuan. Bu benim annemin de favorisi bu arada. İnanılmaz güzel bir şampuan. Saçları yine yumuşatıyor.
Misler gibi kokuyor. Özellikle saçlarınız kepekliyse bunu alıp kullanabilirsiniz. Hipoalerjenik olduğu için alerjik bir saç deriniz varsa yine sizin saç deriniz için çok iyi bir ürün. Bioxy'nin çoğu şampuanını ben çok seviyorum. Bu da favorilerim arasında benim. Elimde olmayan ama çok beğendiğim şampuanlardan bahsedeceğim. Bunların hangisini isterseniz saç derinize göre alabilirsiniz ya da saç yapınıza göre. Love Beauty and Planet markasının şampuanları. Hepsi birbirinden efsane ve vegan ürünler. Bir sürü çeşidi olduğu için hani saç yapınız hangisine uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Insight markasının acil onarıcı şampuan. Saçlarım çok kötü durumda. Acil bir şeye ihtiyacım var diyorsanız, mesela boyadan dolayı saçlarınız yandıysa, saç uçlarınız kurtarılmayacak kadar kötüleştiyse önerebileceğim bir şampuan. Diğer favori şampuanım bence herkesin bebeğidir, favorisidir bu şampuan serisi diyeyim yani. O G X'in şampuanları. Benim kişisel favorim bu Hindistan cevizli olan. Ben onu çok seviyorum. Bir de bu morlu olan. Adını şimdi hatırlayamadım. Buraya zaten fotoğraflarını koyuyorum. Görüyorsunuz. O şampuanlar benim saçlarıma çok iyi geldiler. Hem yumuşatıyorlar hem çok güzel temizliyorlar. Diğer favorim Colorin markasının şampuanı. Bu sülfatsız olan Pro serisinden. Benim çok beğendiğim hem de uygun fiyatlı bulduğum bir marka. Besleyici, onarıcı bir etkisi var ve keratin içeriyor bu şampuan. Artı tuzsuz, çok fazla köpürmeyen bir şampuan. Milimi kocaman, fiyatı gayet uygun. Çok seviyorum bu şampuanı da. Kesinlikle bunu da öneririm size. Diğer favorim gerçekten evladiyelik bir şampuan. Schwarzkopf'un Bonacure serisinden acil yine onarıcı bir şampuanı. Hem yıpranmış saçları onarıyor hem yıpranmalara karşı koruyor. bin milim olduğu için fiyatını ben çok makul buluyorum. Son şampuan önerim de saçları çok dökülen insanlar için. Benim saçlarım çok dökülüyordu. Hatta bir ara bir vlogumda bahsetmiştim. Sanırım saçlarımı kestirdiğim, böyle çok uzun saçlarımı kestirdiğim o videoydu. Kuaföre gitmiştim. Priorin şampuanı alıp kullanacağım, deneyeceğim diye de size söylemiştim. Ben Priorin'i kullandım, bitirdim. Saçlarımın dökülmelerini o kadar aza indirdi ki çok memnun kaldım. O yüzden sonunda size önerebiliyorum. Saç dökülmelere karşı iyi gelen bir şampuan. Bir ürünü de size önerdiysem saçlarıma gerçekten iyi geldiği için öneririm. Ama bu demek değildir ki benim saçıma iyi gelen bir ürün sizin saçınıza iyi gelecek. Bunu deneyerek öğrenebilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Günde elli ile yüz saç teli düşmesi, dökülmesi çok normal. Bu normal kabul ediliyor. Bir bitki nasıl her gün bir bitki nasıl yaprakları sararıyor ve onun yerine yeni yapraklar çıkıyorsa saç için de aynı şey geçerli. Müthiş bir örnek verdim şu an. Her gün belli bir miktar saç dökülmesi zaten normal bir şey. Bizim tek ihtiyacımız olan şey çok fazla dökülmesinin önüne geçebilmek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Düzenli saç derisi bakımlarıyla, saç dökülmesi durduran şampuanlarla bu şekilde böyle en aza indirgeyebiliyoruz. Şimdi geçelim duşta kullandığım saç maskeleri ve saç kremlerine. Durulanması gereken ürünlere. İlk favorimle başlıyorum. Yine Daily Perfection'ın organik Hindistan cevizi yağı içeren, keratin, biyotin B yedi içeren saç bakım kremi. Şu ikiliyi birlikte kullanıyorsunuz. Şu anki saçlarımın bu parlaklığı, pamuksuluğunu ben bu ikiliye borçluyum. Sonra bitirdiğim İçinde şu kadarcık kalmış olan. Liquid Keratin'in Hair Botox Hair Mask isimli bu saç bakım maskesi. Çok güzel, mükemmel kokuyor. Allah'ım çıldıracağım. İnanılmaz güzel bakım yapıyor. Çok güzel yumuşatıyor. Düzenli olarak haftada bir maske kullanmanızı öneririm. Çok çabuk bitmeyen ürünler bunlar. Hani ufak gibi görünüyor ama bitmiyor yani. Çünkü az az kullanmanız gerekiyor. Haftada bir kullanmanız gerekiyor. Sonra diğer aşkım Livito'nun yirmi dört K Pure Gold içeren maskesi. Bakın ne kadar kaldığını görüyor musun? Niye üzüldüysem bu kadar. Gider yenisini alırım yani. Bu ürünü ben saçlarımın kökleri dahi uyguluyorum. Çok güzel bakım yapıyor. Saçlarınızın yıpranmasını önlüyor. Pamuk gibi yapıyor. Misler gibi kokuyor. Sonraki favorim John Freda'nın Full Repair isimli maskesi. O maskeden de bahsetmiştim daha önce, göstermiştim size. Bakım yapmak, yıpranmalarını önlemek, yumuşatmak. Aynı bütün maskelerin işlevi. Benim şu an anlatacağım maskelerin işlevi. Anlattığım maskelerin işlevi. Son duşta saç maskesi önerim de Toni Guy'ın bu Damage Repair'di sanırım o maske. Çok çok seviyorum o maskeyi de. Toni Guy'ın tüm ürünleri zaten birbirinden güzel, birbirinden kaliteli. Fiyatları bence makul. Özellikle indirim zamanlarında tadından yenmez. Gelelim kuru saç yağlarına. Nemli ya da kuru saçınıza böyle çok az miktarda alıp uygulamanız gereken, saçları yumuşak, parlak gösteren, bakım yapan ürünler. Bir tanesi Argan Oil of Morocco'nun Extra Penetrating Oil isimli kuru saç yağı. Diğeri de Elsev'in kuru saç yağı. Bunlardan başka bir kuru saç yağı size önermeyeceğim. Bu ikili zaten yeter de artar bile. Çok çok az miktarda uygulayabilirsiniz. Çok fazla uygulamayın. Sakın sakın. Direkt saçlarınız böyle yağ fıçısına falan döner yani. Gelelim yine sadece nemli saça duştan sonra uygulanabilen saç spreyleri ve saç köpüklerine. İlk favorim Toni Guy'in Heat Protection Mist'i. Bu ürün saçları iki yüz otuz derecelik bir ısıya kadar koruyabiliyor. Artı olarak saçı yumuşatma etkisi de olduğu için ben bunu kullanmayı çok seviyorum. Bunu uyguladıktan sonra gönül rahatlığıyla kurutabilirsiniz saçlarınızı. Gönül rahatlığıyla maşalayabilirsiniz, düzleştirebilirsiniz. Oha, çok hızlı konuştum. Sonraki bebeğim yine Gliss ürünlerinden gidiyorum. Her zamanki gibi bittikçe alıyorum, bittikçe alıyorum ya. Hem hayatımda ilk kullandığım saçımı iyileştiren ürünler olduğu için, hem gerçekten çok kaliteli ve uygun fiyatlı olduğu için gönül rahatlığıyla önerebiliyorum size. Toplam üç tane yine nemli saçınıza uygulamanız gereken saç bakım köpüğü önerim var. Bir tanesi Morpheus'un Milk Therapy çikolatalı kokan, mükemmel, sürekli önerdiğim bir ürün. Yine bittikçe alıyorum bunu. Bir de bunun böyle beyazlı siyahlı olanı var. Bunlar ne yapıyorlar? Saçları uzun süreli yumuşatıyorlar. Yine aynı şekilde bakım sağlıyorlar. Bunların hepsinin amacı o aslında. Ama hani yapısal değişiklikler var. Hepsinin farklı farklı görevleri var. O yüzden hani kendi kafama göre dönüşümlü olarak kullanıyorum. Hepsini bir anda kullanmıyorum zaten. Saçı canlandırır, tamir eder ve yoğun bakım sağlar diyor mesela.
Gerçekten her dediğini yapıyor. Benim diğer favorim de Milkshake markasının Whipped Cream isimli müthiş kokan efsanevi saç bakım köpüğü. Kesinlikle öneririm. İndirim zamanlarında tadından yen. Saç bakım spreyleri almak zorunda değilsiniz mesela. Duş sonrası tek bir tane ürün istiyorsanız bu ürünü alabilirsiniz. Bu ürünün şöyle bir artısı var. Yüze ve vücudu <laughs> nemlendirmek için kullanabiliyorsunuz. Son bakım ürünü önerim de bir saç bakım yağı aslında. Bu saç bakım yağını saçınızda dört saat bekletip sonra saçınızı yıkamanız gerekiyor. Ayda bir saç köklerimin derinlemesine bir bakıma ihtiyacı oluyor. O zaman da ben bunu kullanıyorum. Liquid Keratin markasının Deep Care Oil isimli. Bu ürünün içerisinde bir sürü değerli saç bakım yağı var. Şimdi okuyacağım size. Görebilirsem bir saniye. İçerisinde keratin var, tatlı badem yağı var, havuç yağı var, kokonat yağı var, sarımsak yağı var, argan yağı var, havuç yağı var, jojoba yağı var. Saç köklerinize misler gibi yedirerek uyguluyorsunuz. Saç uçlarınıza da getirebilirsiniz bunu. Daha iyi bir bakım için. Ve dört saat bekletip güzelce yıkıyorsunuz. Kuru şampuanla böyle saçınızı ıslatmadan yıkadıktan sonra saçınızı duruluyorsunuz. Bitiyor. Saça iyi gelen bütün yağları içinde barındırdığı için tek bir ürün yeter. Benim size önerebileceğim bütün saç bakım ürünleri bunlardan ibaret. İşinize yarayacağına yüzde yüz emin olduğum bir videoydu ve çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Her zamanki gibi çok öpüyorum. Bay bay.